Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Vans World oynuyoruz. Bir B M X oyunu arkadaşlar. Ben de çok sevdim. Yani arkadaşlar. Aslında yaptığım şu hareket var ya arkadaşlar benim. Aslında hareketin e, orijinali şöyle arkadaşlar. Şurada durayım göstereyim. Orijinali şu. Ama dönüp yaparsanız şöyle şahşahlı bir şey oluyor. Hatta size daha iyi bir şeyini de göstereyim. Yanlış adamın üstüne uçtuk. Ee,
Ben de ders falan çalışmazdım.
yani buradan böyle uçsak yapamadım şimdi.
Otururdum, kopya hazırlardım saatlerce. Heh.
E, o kadar saat kopya hazırlayacağına ders çalışsaydın keşke.
Keşke tabii de yani onun bir tadı tuzu yok ki.
Olmadı.
Yani kopyanın kimyası başka Gümüş. Adrenalin var ya, adrenalin. Yani bir insan yakalanıp yakalanmama arasındaki o korku, o heyecan.
Evet.
Benim bütün hayatım öyle geçti zaten.
İşte arkadaşlar böyle oyunlar bulup oynamayı seviyorum.
E, o zaman da kopya yapılır.
Bizim bir matematikçi vardı. Vahap Hoca, Kurt Vahap. Adamın göz bebeğine yansıyan kopyayı ta ziplerden verirdi ya.
E, öyle hocaların cezası da sert olur ama.
Yok ya. Bahçede mıntıka temizliği falan. Onu da ben yapmazdım. Çömezlere yaptırırdım.
Eğlenceliymiş.
Eğlendik, eğlendik.
Hoppa.
Eğlendik de işte üniversite işleri falan yalan oldu.
Yukarı doğru nasıl çıkıyoruz onu anlayamadım.
Anlayacağın Sinan amcam Hayat Üniversitesi'nden mezun oldu.
Serdar?
Gidiyoruz.
E, Serdar senin ne işin var burada?
Ee, ya teyzemin oğlundan sanırım gece telefonu açıp geleyim dedim.
Yanlış yere uçtuk arkadaşlar.
O da şimdi girdi zaten içeri.
Arada böyle şeyler olabiliyor.
Öyle mi? Başarılar dilerim orada.
İsterseniz azıcık da kaykay sürelim. Arkadaşlar kaykay yapıp
Kızım sen suyu falan aldın mı?
Ay onu unuttum ben.
kaykay alabilmek için neler yaptım arkadaşlar, neler bir bilseniz.
Ben fazla almıştım ya. Al istersen.
Ee, bakın hatta göstereyim.
Ee, Gümüş, benimle bir
yirmi beş tane şu, yirmi beş tane şundan, yirmi beş tane de şundan yaptım arkadaşlar.
sana seni affetmem için bir liste hazırlayacağımdan bahsetmiştim ya.
Evet.
İlk maddeyi söylüyorum.
Sonra dört tane haritanın farklı yerlerine saklanmış Vans harflerini buldum.
Bu sınavı kazandım. Ve en yüksek not aldım.
Yani ondan sonra da
İlk maddeyi başarıyla geçeceğimden emin olabilirsin.
İkinci madde sınavdan sonra.
böyle şey var. Hatta varsa göstereyim orada. İ L G B.
Hadi kızım.
Hoppa.
Geç kalma.
Hop.
Sınavdan sonra bekliyorum ben seni burada, tamam?
Tabii Allah zihin açık versin.
Düştüm. Ben bisiklete geçiyorum.
Sağ olun.
Bisiklette daha rahat oynuyorum. Lan ne oluyor? Ya tövbe bismillah. Tövbe tövbe.
Evet, nedir?
Lan bismillahirrahmanirrahim.
Siz şimdi istiyor musunuz bu işi?
Ha?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ee,
Babasıyım oğlum ben.
arkadaşlar bakın şurada yarış çizgileriyle şey olur.
Dövüş için böyle bir gerçek yok.
Bir tane yuvarlak.
Ya boş yere kendini avutup durma artık.
Onun içinden geç dedi.
Ya bilirsin ki ışınlıyorum.
Zar zor ulaştım.
Hı?
Sonra bir tane adam vardı böyle N P C oyunda.
Allah'tan kızımın suratı var da olay çıkarmayacağım. Ya lütfen kızım kızım deyip durma artık.
Allah. Of.
Somer dokunmayın şeyine.
İşte arkadaşlar ben de bu oyunu sevdim.
Gülşen Hanım bilmediğiniz halde söylediler zaten.
Ayakkabı değiştiriyorsunuz.
İyi de kızım öyle bir şey yapıyorlar.
Robux'la başka başka materyallerinizi falan değiştiriyorsunuz.
Ya neye dayanarak yapıyorlar anlamıyorum.
Ayakkabı üst falan Robux'la.
Evet.
Tabii ben bu oyuna Robux yatırmadığım için
Tamam, geliyorum. Bir dakika bir dakika ya, ne şikayet?
ben bu oyunu Robux'suz oynuyorum.
E, iddia edilen suç Özer Bey'e karşı işlendiğinden şikayetçi olup olmadığını soracaklar. Şikayetçi olmayacaksın değil mi baba? Ya biz bu işin aslını astarını bilmiyoruz. Anneme atılan bir iftira bu. Somer, tabii ki şikayetçi olmayacağım. Bu benim işim.
Git, biliyorum sanki bir şey.
Gördün mü? Gördün mü? O acıyı ortaklık ettiği kadın.
Ee, arkadaşlar
Hakkını savunduğu kadın bugün başımıza ne işler açtı?
ben böyle Roblox
Annemle babamı birbirine düşman edecekti ya.
ya ismim burada.
Somer, ben de çok şaşkınım. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
İsteyenler alsın.
O yatsın kalksın Mustafa'ya dua et. Dua et.
Arkadaşlık atabilir.
Yoksa sürer bile
Ben kabul ederim. Abi böyle böyle YouTube'dan izleyicinim.
Tamam. Hadi gel dışarı çıkalım biraz.
İzledim veya gördüm izleyicin değilim. Olabilir. Zaten biz burada aboneye zorlamıyoruz. Like'a da zorlamıyoruz. Sadece biz bir eğlence kanalıyız.
Somer Bey, anlıyorum seni.
Öylesine videolar atıyoruz yani, haberiniz olsun.
Ama belki de haksız yere suçluyorsun çocuk onları.
Sen hala o kadını mı savunuyorsun?
Öyle Roblox videoları, Minecraft videoları, Need for Speed videoları.
Beni kimseye savunduğum falan yok. Ortada henüz bir şey yok. Durduk yere kendini sinirlendirme gerçekten.
Yani sadece bir eğlence kanalıyız.
Ya belli ki düşmanlık, görmüş.
Kendi isteğinizle abone olabilirsiniz yani.
O adam da olay da bu noktaya dönmüş.
Ben zorlamıyorum. Amacım prim kasmak da değil.
Sen de annene düşmanlık edecek bir bahane buldun ya. Et bakalım.
Sadece öylesine açtığım bir kanal bu
Hepiniz yükleniyor ya.
Ne alakası var Somer, ne düşmanlığı?
yani.
Annem kaydı izlemişti. Ama tabii ki de Gülşen Hanım babamın canını kastetme hali yoktu ki.
Yani sadece öylesine açtım. Biz milleti de zorlamıyoruz yani burada, haberiniz olsun.
Annenle ne alakası var ya?
Şu kadar like, bu kadar like diye.
Nerede bulmuş teyzesi o
Artık zorlamayacağım. Eski videolarımda zorlamış olabilirim ama artık zorlamayacağım.
Suyun üstüne gidiyoruz. Look.
Mutfak dağınık değil. Kok, önce kokuluyor.
Hoş geldin canım. Ha? <laughs> Buradasın ha, sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bazenleri böyle bug oluyor.
Ahmet. Ev sucuklu tost kokmuyor. Mis gibi çamaşır kokuyor. Nezahat burada. Canım benim. Dur bir tamam tamam.
Lan ne oldu?
Sabahtan beri bir işin ucundan tutulmuyor. İyi yaptın. Allah razı olsun.
Adamlar hala kaykay biniyor ya.
Sabahtan mı konuştun? Hı, dost vermeye gitti.
Hala mı kaykay ya?
Öğleden sonra okul tatil.
Kaykay değil oğlum, bisiklet bineceğiniz.
Ben de sabahtan Türkan'a uğradım.
En güzeli bisiklet bence.
Ay ne olur barışsınlar da rahat bir nefes alayım.
Ya arkadaşlar,
Barışmasınlar bize.
kaykayda arkadaşlar en fazla şunları yapabilirsiniz yani.
Somer'e biraz ama bu evlilik bizim adaletten başka bir şey değil. Barışmasınlar bize. Ay neyin Esra? Ya belli ki bu çocuk annesinin şerrinden benim kızımı koruyamayacak. Meral'inki heyecanı Meral olacak.
Ama bisiklet de aslında
Benim çocuğum yine olacak. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamanın alemi yok artık.
bakın
Yani bu durumda senin annen benim annemi mi polise şikayet etmiş?
iki.
O mu vermiş kayıtları polise?
Ya saçmalama Somer. Annemle ne ilgisi var? Kadın kaydı aileye göndermiş. O da eve yollamış.
Sonra böyle tabletop yapabiliyorsunuz.
Ya yollamış diyorsun Türkan. Bizim evde öyle bir kayıt yok dedik ya biz.
Yani bence şey, ne diyor?
Yeter artık Somer. Sen anlamak istemiyorsun. Ben de anlatmaktan yoruldum.
elli tane ya.
Ne bakıyorsun lan öyle?
Şansa bakın arkadaşlar.
Sakin olsana sen biraz.
Kapat şunu.
Bağırma ne?
Şansa bakın ya.
Somer ne yapıyorsun?
Şundan yap diyor.
Bak yürü git şuradan, almayayım kimseyi içeri.
Arkadaşlar şu hareketten yap diyor.
Benim burada. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Tamam bırak beni sen git.
Ah otuz iki.
Beraber gideceğiz. Durduk yere kendini içeri attıracaksın. Milleti sıkıştırma hadi.
Evet arkadaşlar, bir, bir şey daha deneyeceğiz. Hoppa.
Ne yapıyorsun ya?
Anahtarı ver.
Ya sanki sürebilecekmişsin gibi.
Arkadaşlar böyle denge sağlıyorsunuz bu oyunda.
Anahtarı verir misin?
Denge sağlamanız gerek.
Bin sen de arabana hadi.
Türkan sen süremezsin bu arabayı, sağa sola çarparsın.
Hoppa.
Allah Allah, ne kıymetli araban varmış ya.
Arabanın değil de canımızın bir kıymeti var herhalde.
Hop.
Bunların hepsi dengesiz salak.
Korkma sana bir şey olmaz.
Girdik arkadaşlar mekana.
Ne bok yediklerini haberleri yok.
Ya evet arkadaşlar, böyle bir oyundu. Yani Vans World oyunun adını. Gördüğünüz gibi burada Vans, burada Vans, şurada Vans. Yani Vans dediğim şöyle Vans arkadaşlar. Bir dakika. Neredeydi? Sezon. Şundan dükkan. K K C'yi yükselt var. Promo kodu. Sezon.
Ya evet arkadaşlar, hani <coughs> bakın e, şu Vans yani gördüğünüz arkadaşlar, yani oyunu sevdiyseniz oynayabilirsiniz. Adını da verdim zaten. Hadi görüşürüz. İyi izlemeler. Bay bay.